Merhaba arkadaşlar. Benim adım Kıvırcık. Bugün sizinle saymayı öğreneceğiz. Hadi başlayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Merhaba Kıvırcık. Nasılsın? Ne yapıyorsun burada?
İyiyim Buse. Ona kadar saymayı öğreniyorum. Sen de benimle birlikte ona kadar saymayı öğrenmek ister misin?
Ne? Ona kadar saymayı mı öğrendin? Ben bilmiyorum. Lütfen bana da öğretir misin Kıvırcık?
Tabii öğretirim. Gel benimle Buse. Beraber sayalım. Merhaba Cemal amca. Ne yapıyorsun burada?
Merhaba Kıvırcık. Merhaba Buse. Hoş geldiniz evlatlarım.
Hoş bulduk Cemal amca.
Hoş bulduk Cemal amca.
Kolilerin bakkala taşınması gerek. Çırağı bekliyordum ben de burada.
Aa, birbirinin aynısı bir sürü kutu var burada Cemal amca. Kıvırcık, söyle, burada kaç tane kutu var?
Aa, burada gerçekten de çok kutu var Buse. He, bir, hı, hı, hı. On, on. Burada tam on tane kutu var Buse. Hadi gel birlikte sayalım.
Bir, bir, bir kutu. Bir, bir, bir. Bir, bir, bir kutu. Bir, bir, bir. İki, iki, iki kutu. İki, iki, iki. İki, iki, iki kutu. İki, iki, iki. Üç, üç, üç kutu. Üç, üç, üç. Üç, üç, üç kutu. Üç, üç, üç. Dört, dört, dört kutu. Dört, dört, dört. Dört, dört, dört kutu. Dört, dört, dört.
Beş, beş, beş kutu. Beş, beş, beş. Beş, beş, beş kutu. Beş, beş, beş. Altı, altı, altı kutu. Altı, altı, altı. Altı, altı, altı kutu. Altı, altı, altı. Yedi, yedi, yedi kutu. Yedi, yedi, yedi. Yedi, yedi, yedi kutu. Yedi, yedi, yedi. Sekiz, sekiz, sekiz kutu. Sekiz, sekiz, sekiz. Sekiz, sekiz, sekiz kutu. Sekiz, sekiz, sekiz. Dokuz, dokuz, dokuz kutu. Dokuz, dokuz, dokuz. Dokuz, dokuz, dokuz kutu. Dokuz, dokuz, dokuz. On, on, on kutu. On, on, on. On, on, on kutu. On, on, on.
Aferin çocuklar. Başarıyla ona kadar sayabiliyorsunuz artık. Tebrik ediyorum sizi. Alın bakalım size birer şeker.
Alamayız Cemal amca. Annemiz bizi dışarıdan yemek yememe konusunda uyardı.
Evet, Buse haklı. Hem de çok zararlıymış.
Karnımız çok ağrırmış sonra.
Eh, peki madem çocuklar. Aileleriniz haklı. Bir de unutmayın. Dışarıda yabancı gördüğünüz kişilerden asla bir şey almayın.
Teşekkürler Cemal amca.
Teşekkürler Cemal amca.
Rica ederim çocuklar. Güle güle.
Hoşça kal Cemal amca.
Hoşça kal.
Birinci araba. İkinci araba. Üçüncü araba. Dördüncü araba.
Beşinci araba. Altıncı araba. Yedinci araba. Sekizinci araba. Dokuzuncu araba.